Körfez Belediyesi ile Belediye İş Sendikası arasında bir süredir devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşma sağlandı, imzalar atıldı. Tüm detayları törende açıklayacaklarını belirten Başkan Söğüt, ortalama %24 oranında zam yaptık dedi.
Sayın Başkan. Bir saniye.
Körfez Belediyesi ile Belediye İş Sendikası arasında bir süredir devam eden ve 595 işçiyi ilgilendiren toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşma sağlandı.
Kocaeli'de en iyi sözleşmeyi yapanlardan bir tanesiyiz biz ilçe belediyesi olarak.
Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen buluşmada imzalar Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt ve Belediye İş Kocaeli Şube Başkanı Osman Şar tarafından atıldı.
Sayın Başkan.
Sözleşmede bayram ikramiyesi sorumlulukları da eklendiğinde en düşük giydirilmiş maaş 5129 TL civarında oluyor. İkramiyeleri ve sorumluluk çıkartıldığında net olarak en düşük işçi 4335 TL maaş almış olacak.
Ne yapalım?
Sözleşmedeki tüm detayları törende açıklayacaklarını belirten Başkan Söğüt, işçiye ortalama %24 oranında zam yapıldığını söyledi.
Genelde sözleşmeler hep bu kapsamda yürüdü. Daha çok az alana daha fazla vermek, onların yaşam şartlarını, yaşam koşullarını daha da yukarılara çıkartmak için hep bir gayret oldu.